Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serinin adı James Bond sıfır sıfır yedi Blood Stone mu ne öyle bir şey. Ee, oyuna biraz baktım. İşte ne zaman çıkmış falan filan diye. Oyun iki bin dokuz ya da iki bin on yılında çık-, çıktı piyasaya. Activision tarafından işte piyasaya sürülmüş. Güzel bir oyun. Ben biraz baktım oyuna. İşte şey, oyun, oyun çeviriden aldım Türkçe yamayı da. Türkçe yama oldu mu diye baktım. İşte biraz oynadım. Neyse oyuna başlayalım. Yeni oynuyorum. Evet. Acemi, saha ajanı, ajan. Ajan diyelim. İzleyelim. Bir şeyler oluyor burada. A, e, nereye bura? Yunanistan. Oyunun sesini çok kıstım herhalde. Hepsini kısmışım. Açarım şimdi. Sıkıntı yok. Çok mu kötü oldu? Tamam yani hallederiz şimdi. Takmayayım kafama. Ee, sinematik. Sinematikleri güzel yani. Gayet iyi. Grafikler de hoş. Bu arada yeni bilgisayar aldım arkadaşlar. Ee, işte her oyunu oynayabileceğiz artık. Ee, bütün oyunları Ultra'da oynarım da çeker miyim bilmiyorum. Ekran kartım Nvidia G T X yedi yüz altmış. Ee, bilmiyorum. Türkçe yaması olan oyunları her, her türlü oyunları oynayabilirim. Şey oynayacağım şimdi herhalde gelir. Tomb Raider. Bu videoya geçelim. Ses yok, bir şey yok, bir bok anlayamadık. Ee, seçenekler, grafikler, ses seviyesi. Bir tık, bir tık, bir tık daha. Yeter herhalde. Aslında müziğe hiç gerek yok da. Sıkıntı yok.
Good luck, double oh seven.
Ee, grafikler falan gördüğünüz gibi baya güzel.
This is Tactical Q Punch.
Bakın.
Hostile radio jammer your landing has gone undetected.
Şuradaki adamı vurmaya çalıştım. Ölmedi.
Blueprints show Greco's quarters are located on the lower deck.
Garip.
Find him and stop the attack on G twenty.
Ses geldi gördüğünüz gibi. Ulan nerelere girdik? Buradan mı gideceğiz? Usta buraya indiğimiz yer. Abi nereden gideceğiz? Ha, kapı açıldı. Lan. Adam var lan. Dur. Lan. Ha, vurdum. Vurdum vurdum vurdum. Beyler. Sıkıntı yok.
Lan dur. Ne oluyor? Lan şeye basıyorum. G T A'dan alışkanlık mı olmuş? Ne olmuş? Hangi oyunda bilmiyorum. Left işte, left shift'e basıyorum. Normalde koşunur ya. He. İnelim.
Come on, there's nothing out.
Oh.
We just need to wait for Greg.
Headshot.
And historic photo call which will mark the official opening of the summit. The much predicted demonstrations that have marred previous meetings of the G twenty group of nations have so far failed to materialize.
Nereden gidiyoruz?
Perhaps this is a sign of the level of serious.
Ne oluyor lan?
Who the hell are you?
Belanım kardeş.
Call off the attack, Greco.
Buradaki burada pek konuşmayacağım çünkü müzik sesi çok yüksek.
It's over. Guts!
Oo, dayak yiyoruz.
Stop him!
Bam. Lan koşsana. Oha. Hani bir şey olmadı. Adam kaçtı lan. Kaçıyor. Aa bozuk. Lan. Daha büyüğü. Jet kullanacağız herhalde. Herhalde jet kullanacağız.
Helicopter inbound.
Aa W'ye gidiyormuş beyler. Ne kadar garip. Değil mi? Bilmiyorduk ya. Activision. Çok sağ ol. Tıklıyorum burada, öldü herhalde. Hiçbir şey yapmadım ben.
I want that boat destroyed!
Lan dön. E, güzel olmuş bu jet falan. Su falan çarpıyor ekrana. Gayet güzel de neden arkadan bakış yapmamışlar? Böyle biraz sıkıntılı. Arka tarafı da görseydik G T A gibi. Daha iyi olurmuş da. Bir saniye, şu müziğin sesini kısacağım. Ee, ses seviyesi. Aslında müzik gerek bile yok. Lan kısamıyorum. Heh. Bir kademe yeter. Lan ne oluyor lan? Heh. Evet. Başlayalım. Devam edelim. Ya Devil May Cry C D'm kayboldu. Şeyden almıştım. D N R'dan almıştım. Ya onu da halledeceğiz herhalde. Alırım Steam'den. Kaldığım yerden devam ederiz. Çünkü çok güzel bir oyun. Çok beğendim. Yeni bir seriye de başlayacağım. Ee, Distributor mu öyle bir oyun. E A Games'in. Ulan ne oluyor? Ha neyse. Lan ne oluyor? Ha. Ee, E A Games'in bir oyunu. Ben güzel bir oyun. İkinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor. Ama şehirdesin yani, Fransa'dasın. Nazilerin böyle birliği falan var.
He's dead. We've wasted enough time.
Öldü mü?
Get moving!
Sen rahat ol koç, biz ölmeyiz.
Greco! Over there! Damn! Stay behind and stop him! We are pushing up to the Acropolis!
Oha, hiçbiri de gelmiyor ya. Üh. Usta ne yaptın ya? Lan. Ha çık. Ova. Nereye gidiyoruz lan? Dur. Yok mu adam? Nerede? Yürü o zaman abi. Yoksa. Lan zıplamıyor mu?
Oh Allah'ım. Buna basarak depar mı atıyorduk? Hiç bilmiyordum.
Meetings of the G twenty group of nations far failed.
Hiç bilmiyordum. Sağ olsun. Lan. Ölüyordum ha. Öldüm zaten. Ya arkama baktım ben.
Crisis.
O nasıl bölüştü bir kere?
Could it be?
Kayıt noktası kim bilir neredeydi? Ha, nere la bura? Ha, kapıyı tekmelediğimiz yer. Tamam abi, burada hiçbir şey yok, koş. Şuradan. Grafikler güzel galiba bana göre. Sizce nasıl bilmiyorum. Bayağı iyi bir oyun gibi. Şurada siper alacağım bu sefer. İte bak. Vurdum lan. Sesler geliyor ama. Neredeler lan? Lan. C T R L şey. Dur kullanırız. Oha, bomba geldi. Böyle mi? Auto aim gibi bir şey ya. Tekme. Lan koş. Oha, çok iyiydi. Lan mermim bitti. Of. Oy, ölüyorum. Ölüyorum. Heh, vurdum. Canım yok ama. Ha, sinematik girdi lan. Tam olarak yapamamışlar adamın yüzünü ya. Böyle çok sıkıntı var. Adam mimikleri oynamıyor yani. Sıkıntı orada.
The bomb, Greco.
<clears throat> Pardon beyler, öksürdüm. Biraz gıcık tuttu.
Last chance. Where is it?
Ne oluyor lan?
You're too late.
Yakalarız koç. Of. Bak bak bu çok iyi bir şey. Arabanın markası var. Aston Martin herhalde bu. Bildiğim, duyduğuma göre
M, how much time do we have?
Not much.
İstanbul'a da geliyormuş bu adam.
It's late for the picture.
Lan.
Ateş etme oç. Oh. Fizik kurallarına hiçe saydık. Hitman Absolution gibi bir oyun. Fakat araba sürebiliyorsun. Güzel bir artı. Lan ateş etmesene it. O da çarptı.
That's it, Bond. You're gaining on him.
Ne yazdığını okurken çarptım ha. Normalde oraya çarpsan araba gitmişti ha.
Ram him, Bond. If he makes it to the Acropolis, it...
Çarp ona Bond. Çarpayım abi.
He's almost there, Bond. Take him out.
Eh. Abi çok saçma bir şey. Bu kadar vurmakla bu kadar dönmez bu araba. Yani mantıken. Araba da güzel yani. Aa patladı lan. O araba da B M W'di sanırsam. Ya da Q yedi idi bilmiyorum.
Fireworks? Did you know there were going to be fireworks?
Honestly? Yes.
<laughs> Yes.
How did you know?
Filmdeki kadın bu da.
Quite honestly?
O İngiltere'de üstü olan kadındı herhalde.
Intuition.
Çok sıkıcı bir filmdi son James Bond filmi. Uyumuştum izlerken. Yani güzel değildi. Zengin Araplar.
Nice to see you, double oh seven. I was worried that you wouldn't make it in time.
Zamanla yapamayacağız. Ben endişelenmiştim.
Well, that makes two of us.
Al benden de o kadar.
Thank you.
May I get you something to drink?
Yes, I'll have a bourbon, neat.
And what can I provide for the gentleman?
I'll have...
He'll have a vodka martini.
Sana ne lan, ben söyleyemiyor muyum ne içeceğimi? Köpek. Bu kim lan? Oyun başladı herhalde. Başladı herhalde değil, başladı. Bu kanki kim? İzlesek mi? Of. Şuraya geçeyim ya. Sıkıcı. Öh. Bond götürdün gene. <laughs> Yani vermiş. Bu görev oynamayacağım.
Bond here.
Durduracağım.
Good morning, double oh seven. I know we promised you a week's holiday on Saturday, but we have a situation developing that requires immediate attention.
Yani şey. İkinci bölüme geçeceğim.
Are you free to speak?
Yes.
Ulan bir tatil yapalım dedik.
I'm in the hotel.
Onunla da şey yaptınız ha.
I'll be online in a moment.
There you are.
How much do you know about Midhurst Laboratories?
Biotech firm, publicly traded, City of London, military contractor.
Çok güzel yapmışlar buraları ya.
Not just any military contractor. Two years ago, Midhurst Laboratories signed a contract for some mission-critical biotechnology for our defense forces. That's so secret, I'm loath to discuss it even on this link.
I understand.
Good.
Bir bok anlamadı ha.
Last week, one of their senior researchers, Malcolm Tedworth, went missing from his yacht in the English Channel. At first, the Royal Navy presumed he was dead. His boat was discovered capsized after a squall off the coast. But this morning, we received a tip that he's alive and about to sell that research to a buyer.
Aa, İstanbul. İstanbul dedi lan.
How reliable is it?
İstanbul dedi.
Doubtful. An anonymous caller cell phone purchased at a convenience store in Madrid.
Ula İstanbul dedi.
The phone went dead. But soon after, the U S Echelon system picked up another cell phone transmission near a construction site in downtown Istanbul.
İnşaat sahasında yok o. Galiba İstanbul'a gideceğiz şimdi.
The words, researcher, phones,
Burası İstanbul'sa İstanbul'a gideceğiz.
It might be a trap, a setup. Any chance that it's the researcher himself, pang of conscience, second thoughts about selling out the U K?
That's why the helicopter is landing outside your hotel.
Tabi lan. Helikopterle gidiyoruz.
There'll be a jet waiting at the airport.
Sanki başka ajan yok. <laughs> Anasını satayım.
And when you arrive in Istanbul, do whatever you have to, by any means necessary, to find out who's behind this. And make sure that research doesn't fall into the wrong hands.
Tamam usta. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Öbür bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bay bay.